Bu insan şeytanları ile cin şeytanlarının müşterek özelliği nedir biliyor musun? Yuhi ba'luhum ila ba'lın zuhrufel kavli gurura.
Evet. İkisini bir arada zikrediyor orada.
Ha? Bunların diyor Allah, müşterek özelliği bu. Bu insanlara ilham verirler. Yani vesvese verirler efendim. İnsanları
Hı hı.
birbirlerini ayartırlar yani.
Evet.
Olay bu. Şimdi bu adamlar, bu münafıkların özel reisleri vardır. Sen onu elinden tutmuşsun, getirmişsin, adam etmişsin, şu sosyal statü vermişsin, makam vermişsin, şunu vermişsin, bunu vermişsin. O onun için hiçbir şey. Onun reisi ne derse bunu yapar. Onun bir reisi var. Onun bir şeytanı var yani. Reis dediğimiz olay bu. Yanlış anlamasınlar. Onun bir reisi var. O reis ne derse onu yapar. Sen istediğin kadar ona hizmet et. Sen istediğin kadar ona nimet ver.
Hı hı.
Müşrikler de böyle değil mi? Allah öyle Kur'an'da sormuyor mu?
Evet.
Ya Allahu Teala diyor ben seni yedirdim. Kul men yerzukukum mines semai diyor. Seni kim rızıklandırıyor gökten yerden?
Evet.
Ha? Sen Allah. Ve le inseltem men halakas semavati vel arda le yekulunna Allah der. Sorsana kim yarattı gökleri yeri? Allah der. O gene gider o şirk koştuğu kimse put mudur, insan mıdır, nedir? O onun dediğini yapar.